Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün en kolayından fırında tavuk patates pişireceğiz arkadaşlar. Evet, en kolayından hiç uğraşmadan en pratik haliyle pişireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bütün malzemelerim burada arkadaşlar. Tavuk, patates ve biber. Yeşil biber, kapya biber ve üç dişli sarımsağım var. Malzeme listesini siz kendinize göre daha fazla ya da daha az olarak ayarlayabilirsiniz. Benim patateslerim büyük iki tane arkadaşlar. Onları şimdi şöyle gelişigüzel doğruyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi patateslerimi doğradım arkadaşlar. Şimdi bir daha yıkayacağım ve şöyle iyice nişastasından kurtaracağım. Evet, patateslerimi yıkadım, süzgece aldım, suyunu da süzdüm. Şimdi fırın tepsime yağlı kağıdımı koydum. Üzerine hemen tavuğumu döktüm. Direkt yıkayıp suyunu süzdüğüm patateslerimi de döküyorum. Daha sonra tuzunu, karabiberini ve e, pul biberini. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ekledim arkadaşlar. iki yemek kaşığı da yoğurt ekledim. iki üç yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim arkadaşlar. Orayı çekememişim. Zeytinyağı da ekliyorum. Sonra elimle güzelce karıştırıyorum. Böyle harmanlıyorum ve tepsimi gelişigüzel şöyle diziyorum. Yani onlar tamamen size kalmış. Nasıl yerleştirirsiniz? Tepsiyi güzelce yerleştirin ki e, güzelce patatesimiz, tavuğumuz pişsin arkadaşlar. Ben bu şekilde hemen e, şöyle elimle patatesleri öteberi <laughs> ederek yerleştirdim, dizdim arkadaşlar. Şimdi biberlerimi koymayacağım arkadaşlar. Şimdi biberlerimi koyarsam biberler yanıyor ve hemen e, kayboluyor gibi bir şey oluyor yemekte. Onun için biberlerimi şimdi koymayacağım. Sarımsaklarımı şöyle dilimliyorum, aralara ekliyorum. Biberleri ne zaman koyacağım? Şimdi bunun üzerine bir de yağlı kağıt koyacağım. Bakın biberleri koydum kenara. Fırına vereceğim. Patatesim pişene kadar yağlı kağıdımı ıslattım. Üzerine serdim, fırına verdim ve fırından geldi. Bakın patateslerim yumuşayana kadar pişti. E, hafiften de biraz kızarır gibi olmuş tavuğum ve patatesim. Şimdi e, o yağ üzerine koyduğum yağlı kağıdı aldım. Biberleri yerleştirdim ve tekrar fırına verdim. Bakın hem tavuklarım hem patateslerim, biberlerim de böyle yanmadı, kaybolmadı. Gayet güzel diri diri de yemekte tam yemelik duruyor. Bu şekilde ben seviyorum. Onun için biberleri erkenden koyup e, tamamen öldürmüyorum, yakmıyorum. Evet, yemeğim de mis gibi pişti. Patatesler lokum gibi, tavuk lokum gibi. Çok lezzetli hem de pratik. Mutlaka deneyin diyorum. Bir sonraki videoma kadar da hoşça kalın.